Sevgili kovalar ve bilhassa da sevgili yükselen kovalar, efendim Temmuz 2023 yorumlarına hoş geldiniz. Biliyorsunuz artık öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen kovaysanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet efendim, 23 Temmuz'a kadar Güneş Yengeç Burcu'nda 6. evinizde. Demek ki 23 Temmuz'a kadar odağınız 6. ev konularında. 6. ev konularından ilki nedir? Kariyer, iş, iş ilişkileri. Bir kere çok çalışıp yorulacağınız bir ay. İnanılmaz kariyer gündemleri, iş temposu, odağınız hep işte, böyle yoğun bir döneme giriyorsunuz. Tabii ki belki bazılarınızın iş arayışı var. Güneş 6. evden geçerken güzel bir destek olabilir bu anlamda. Ha ben çalışmıyorum diyorsanız da valla günlük programınız çok yoğun. Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Belki de angarya işleriniz var, haberiniz olsun. Tabii ki 6. ev sağlık evidir. Biraz sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir aydasınız efendim. Yine 6. ev hayvanlarımızı anlatır. Belki ev hayvanlarınızın gündemleri olabilir. İşte doktora götür, onu yap, bunu yap. Belki de bir hayvan sahipleneceksiniz. Hazırda bahar, ortalığa o güzel kedi köpek yavrularını saçmışken, sokaklar sevgi şefkat beklerken, barınaklar gözünüzün içine bakarken neden olmasın? Öyle değil mi efendim? Evet, gelelim dolunayımıza. Bu ayki dolunay bir Oğlak dolunayı. Şimdi Oğlak dolunayı 3 Temmuz'da 11 derece Oğlak Burcu'nda. Oğlak Burcu sizin sırtınızı döndüğünüz 12. eviniz. Elbette biraz kontrol dışı bir alan. Şimdi bir kere dolunay zamanı belli ki zihinsel olarak biraz kendi kendinizi yemeye müsait olacaksınız. Zihinsel olarak sizi zorlayacaktır, bir mutsuzluk verebilir, gerginlik verebilir. 12. ev dolunayları zorlar. Tabii ki 12. ev sağlıkla çok ilgili. Zaten bu ay sağlığınıza dikkat edin demiştim. Dolunay zamanı sağlığınızda bir şeyler netleşebilir. Sağlık olarak hani orada bir sıkıntı olabilir. Anlatabiliyor muyum? Onun dışında tabii ki ruh sağlığınız zaten zorlanacaktır. Hani bu anlamda biraz can sıkıcı olabilir. Tabii ki işin içinde 6-12 aksı var. Bazı iş kayıpları da olabilir. Ne bileyim, bir işinizden haber bekliyorsunuzdur, umduğunuz cevap gelmeyebilir. Ya da iş ortamında bir kayıp olabilir. Ya da birinin bir düşmanlığını da fark edebilirsiniz. Bu iş ortamından da olabilir, hayır alakasız bir yerden de. Çünkü 12. ev hem kontrol dışı gelişmeleri hem düşmanlıkları filan anlatıyor. Hani belki de birinin maskesi düşecektir. Bu şekilde de çalışabilir.
Gelelim 23 Temmuz itibariyle Güneş Aslan Burcu'na, karşıt burcunuza, 7. evinize giriş yapacak. 23 Temmuz itibariyle bütün gündeminiz ikili ilişkiler olacak. Ama bu alanda sadece Güneş'in geçişi değil, aynı zamanda Venüs'ün geçişi var ama maalesef retro. Yani Venüs geri hareketine başlıyor. Hangi aralıkta efendim? 22 Temmuz 5 Eylül. Bütün yaz neredeyse 22 Temmuz'dan 5 Eylül'e kadar. Şimdi tabii ki 23 itibariyle odağınız artık ikili ilişkilerde ama burada bir Venüs retrosu diyor ki ikili ilişkilerin tamamını sınayacağım diyor. Yani işte evliyseniz, evliliğinizi, aşk hayatınız varsa aşk hayatınızı, ortaklıklı ilişkiler, ticari ilişkiler, sosyal çevre ilişkileri. Burada bir sınav var artık. Şimdi bir kere evliyseniz eşinizle olan ilişkinizi gözden geçirmeyi isteyebilirsiniz. Evliliğinizin bu dönem pek tadı tuzu olmayabilir. Aranızdaki güven duygusu sarsılabilir ya da sevgi eksikliği hissedebilirsiniz. Bekarsanız yine ilişkide olduğunuz kişiyle olan ilişkinizi gözden geçireceksinizdir. Belki de duygularınızdan emin değilsinizdir. Belki ona artık o kadar güvenmiyorsunuzdur. Belki ilişki artık keyif vermiyordur. Dikkat edin eskiler, eski ilişkiler bu dönem hortlar. Hatta biri çıkıp ya ben evleneceğim, ben ciddiyim, ben seni özledim, sen hayatımdaki kişiymişsin bile diyebilir. Böyle şeyler olabilir. Fakat bu demek değil ki bunu kabul edin. Ha çok istiyorsanız edin ama maalesef nikah süreci falan hepsi <laughs> Ekim itibariyle mümkün. Çünkü Eylül'e kadar Venüs Retrosu var ama sonra orada bir Merkür Retrosu var, ancak Ekim itibariyle mümkün. Bir de ben olsam böyle bir geri dönüşe de pek güvenmem. Onu da söyleyeyim. Hani o da çok net olsun. Eskiden kalan ilişkiler başlasa bile zaten ömrü uzun olmayacaktır. Dolayısıyla bence şans vermek için doğru bir dönem değil. Ex'ten next'in olabileceği bir dönem değil. Anlatabiliyor muyum? Ya da pişmanlık duyabileceğiniz ani kaçamaklara da çekilebilirsiniz. O ilişkiden zarar görebilirsiniz. Aslında bir ilişki deneyimlemek için iyi bir dönem değil. Bunu net olarak söyleyeyim. Tabii tuhaftır. Bazen de hani karşımızdakine de bu dönem zaten çok güvenmiyoruz ya. Tabii bazen de güzel balık kaçabiliyor ama varsın kaçsın, çünkü o güzel balık bu dönemde gelirse o balığın hiç tadı tuzu olmaz benden demesi. İş ortağınız varsa ilişkiniz biraz gerilebilir. Daha sakin olun, acele karar vermeyin lütfen. Bu çok önemli. Yani birileri gelip hadi ortaklık kuralım da diyebilir. Olabilir. Okey ama yani bu süreçte başlamayın bu işlere. Bir bekleyin bakalım Ekim'de ne olacak. Anlatabiliyor muyum? Bir gözden geçirin o ortaklık fikrini.
Evet, davalarla ilgili biliyor musunuz 7. ev? Belki davalık konular gecikebilir, yavaşlayabilir ya da birdenbire bir davayla da karşılaşabilirsiniz. Gelelim efendim 10 Temmuz itibariyle Mars Başak Burcu'na 8. evinize girecek. Mücadeleniz artık 10'u itibariyle 8. ev konularında ve 8. evin ilk konusu para. Mars diyor ki mali tablon seni biraz yorabilir. O da mali tablonda olabilir. Gelir giderler, banka ödemeleri, kredi kartları, kredi, vergi, nafaka, tazminat, sigorta, artık her neyse finansal gündeminiz burada bir odağınız olacak. Tabii ki Mars biraz sizi zorlayabilir. Hani aileyle olan ortak harcamalar, ortaklıklı konulardan gelen paralar, hani oralar biraz sizi zorlayabilir. Onu söyleyeyim. Onun dışında 8. ev yine sağlık evi. Zaten bu ay biraz sağlığa dikkat demiştim. Tabii ki ruh sağlığımızı da anlatıyor. Biraz takıntılı, biraz zihinsel olarak zorlandığınız bir dönem olabilir. Aslında bu dönem terapiler için çok iyi. Koçluklar için, enerji çalışmaları, okült konular, elbette astrolojik danışmanlıklar için çok iyi. Şimdi sevgili yükselen kovalar, aslında Venüs Retrosu çok daha geniş kapsamlı bir konu. Yani onun hem genel hem özel etkileri var ama genel etkilerinden muaf değilsiniz. Ve ben bununla ilgili bir yayını hemen önümüzdeki hafta çekiyorum. Günü belli, her şey organize oldu. Dolayısıyla çok yakında sizi Venüs Retrosu videosuyla selamlayacağım, karşınızda olacağım. Lütfen takipte kalın. Efendim izlediğiniz için çok teşekkür ederim. En derin sevgi ve saygılarımla.